Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Soner Tufan'la beraber yine bir konuğumuzla diyeceğim. <laughs> Artık biz daimi konuklar olduk.
Yani demirbaş.
Demirbaşlarız. Geçen sefer de bunu dedik. Ama sizinle uzun zamandır görüşememiştik. Bu vesileyle de iyi oldu görüştüğümüz. Konuşabiliyoruz artık en azından.
Evet, bu vesileyle görüşebiliriz yani. Aynı ofiste.
Görüşebiliriz. Hastalıklarınızdan acil şifalar dileriz.
Sorma ya, çok hastalıklı bir adam.
Umarım geçmiştir.
<laughs>
<laughs> Siz de bugün özel anlamına uygun bir şekilde hastalık dinlenme hakkını kullanıyor Soner Bey.
Evet. Bir hafta kullandım, iyi oldu.
İyi olmuş ama sizi dinç gördüm.
Şükür.
Güzel.
İyiyim.
Bugünkü konumuz tabii ki 10 Aralık. Nedir hocam?
İnsan Hakları Günü.
Evet, İnsan Hakları Günü. Neler, ne haklarımız varmış, nasıl bu beyanname nasıl kabul edilmiş İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi. Bunun hakkında biraz konuşalım istedim. Uygun mudur sizce de?
Kesinlikle uygundur.
Peki o zaman başlayalım. 10 Aralık İnsan Hakları 1948 yılında biliyorsunuz. Birleşmiş Milletler toplanıyor ve arkasından aylarca belki çalışmalar yaparak her bir kelimesini inceleyerek bir ortak metin yazma kararı alıyorlar. Peki sizce esas sebebi nedir? Yani niye böyle bir metin yazma gereği duymuşlar?
Yani aslında benim orada fark ettiğim birkaç şey var. Birincisi, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra toplumlar çok ciddi anlamda zarar görüyor.
Hı hı.
Hem psikoloji alanında hem de sosyoloji, sosyal psikoloji alanında çok araştırmalar yapıyorlar ve en çok fark edilen şeylerden bir tanesi şu. İnsanın hakkı bir devlete bırakılamaz. Çünkü düşünürseniz, örneğin insan haklarını konuşursak işte Kuzey Kore çok uç bir noktada dururken başka bir yerde başka bir ülke var.
Hı hı. Örneği var, evet.
Ya da Orta Doğu'yu düşün ya da Afrika ülkelerini düşün.
Hı hı. Afrika.
Yani tamam, o ülkenin vatandaşı, o ülkeyi yöneten yöneticiler var.
Hı hı.
Fakat orada yaşayan insanları orada yalnız bırakmak ve onların haklarını sadece yöneticilerin inisiyatifine bırakmak bence en büyük motivasyon, yani bırakmama düşüncesi en büyük motivasyondu.
Evet.
Bir. E, Çünkü çıkıp da bir ülke lideri bunlar benim halkım, istediğimi yaparım, sana ne oluyor gibi bir yaklaşım içinde, bugün de aynı şekilde yaklaşım içinde olanlar var. Hem bunu önlemek, yani evrensel.
Tarihin her döneminde olmuş herhalde bu, değil mi?
Tabii tarihin her döneminde oldu. Aslında şimdi hesapladım, 77 yıl olmuş. Bu Eleanor Roosevelt bunun mimarlarından birisi.
Hı hı.
İşte İkinci Dünya Savaşı aslında çok büyük bir travmaydı bütün dünya için.
Hı hı. Hı hı.
Bunun etkisini zayıflatmak ya da ya buna nasıl çözüm bulabiliriz? Aslında bir şey gibi bence toplumun böyle yeniden bina edilmesi, yeniden toparlanması, özellikle psikoloji alanında, sosyal psikoloji alanında yapılan araştırmalarda bir daha aynı şeyleri düşünmeyelim ki sen de bilirsin hani never again derler.
Hı hı. Evet, evet.
Yani bir daha asla olmasın aynı şeyler.
Hı.
Ama 77 yıl geçmiş. <laughs> Şimdi bakınca ya aslında benim okumalarımda gördüğüm iki şey var.
<laughs> Değişmiyor bazı şeyler. Hı hı.
Olumlu. Birincisi bir dil gelişmiş.
Hı hı.
Yani evrensel bir dil. Tabii bu evrensel insan hakları beyannamesinin kendisi o terminolojinin kaynağı olmuş.
Hı hı.
O dil terminolojisi bence önemli. Kimi ülkeler imzalamış, imzalamamış. Bir de evrensel ölçekte bir hukuk standardı oluşturmuş. Bir miktarda bu evrensel bir vicdan oluşturma noktasında
Evet. En büyük tarafı da bu belki.
tabii.
Evrensel vicdan. Ya şimdi düşünüyorum, bir annenin <clears throat> çocuğu için duyduğu kaygı, bir gencin özgürce hayal kurma hakkı,
Tabii.
başka ne olabilir? Bir insanın güven içinde yaşama hakkı. Aslında dünyanın neresine giderseniz gidin aynı olmalı. O zaman bu ruhla mı bu beyanname oluşturuldu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Şimdi aslında farklı gruplar farklı açıklamalarla yaklaşıyorlar.
Hı hı.
Şimdi Hristiyanları düşünürsek hani o insan onuru diyoruz ya, İnsanın onuru nereden geliyor? Adeta tanrı gibi, bir tanrı gibi yaratıldığından bahsediyor.
Hı hı.
İşte Yaratılış 1. bölüm 27'de Tanrı'nın benzeyişinde yaratılmış kişiler, varlıklar olduğumuzu söylüyor.
Hmm.
Dolayısıyla hani Tanrı gibi olmak o onurun, o insan onurunun kaynağı ve onun kimliği haline geliyor. Öbür taraftan da evet, kesinlikle doğru. Yani herkes din, dil, işte renk, ülke, düşünce fark etmez.
Düşünce, hepsi farklı.
Hürdür ve yani ifade etme özgürlüğüne sahiptir, inanç özgürlüğüne sahiptir. Birçok şeyi biz söyleyebiliriz. Fakat işte ülkelerin aldıkları kararlar, yaklaşımlar ya da işte renginden bilirsin yani Amerika'da siyah beyaz çatışmasını gördük.
Hı hı. Tabii, tabii,
Orta Doğu'da daha farklı şeyler görüyoruz.
tabii.
Bir de şeye göre tabii bir de şeye göre değişiyor.
Balkanlarda da.
Yani hem döneme göre hem de ülkeye göre değişiyor.
Hı hı.
Örneğin Amerika'da bir dönemler siyah beyaz çatışması varken bugünlerde niye evrim öğretiliyor da işte inanç öğretilmiyor gibisinden işte o büyük tasarım şeyi anlatılıyor ama niye inanç anlatılmıyor diye ondan bahsediyor ya da işte LGBT şeylerinden bahsediliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bizim ülkemize geldiğin zaman özellikle ifade özgürlüğü
Hı hı.
ciddi bir sıkıntı. Yani gazetecilerin, akademisyenlerin
Tabii.
düşüncelerini ifade etmeleri ya da belli noktalarda <clears throat> eleştiride bulunmaları <laughs> onları hani Silivri soğuk <laughs> noktasına getirebiliyor.
<laughs> Evet.
Sanırım bunun en kötü tarafı o otokontrol.
Hı.
Çünkü sen kendini kontrol ediyorsun, korkuyorsun. İçeri girenler şey yapıyorlar. Niye kimse beni savunmuyor? İşte Fatih Altaylı
Evet, örneğinde olduğu gibi.
iş adamları niye konuşmuyor? Ama zamanında da sen konuşmadın. İşte o hani diyor ya sarı sarı ineği miydi?
<laughs> Evet, evet.
Sarı öküzü vermeyecektik şeyine geliyor.
<laughs> Evet.
Ülkelere göre tabii değişiyor. Bence bizim ülkemizde birçok açıdan ciddi anlamda bir gelişme var.
Hı hı.
Ama özellikle ifade özgürlüğü ve inanç özgürlüğü açısından daha da gelişmeliyiz.
Hı hı.
Yani sen nasıl bakıyorsun? Senin durduğun yerden bakınca nasıl görünüyor? Sence bu insan hakları, insanın onuruna göre yaşaması açısından sence nerelerde eksik var?
Ya bence öncelikle herkesin vicdanında bu hakkı sindirmesi lazım. Yani biz en ufak çevreden büyük toplumsal hani kitlelere kadar en ufak çevremizden örnek gösterelim. Biz bir engelli mesela geçenlerde engelli haftası vardı. Değil mi? 3 Aralık'ta o da.
Evet.
Ona da hani değinmiş oluruz. Bir engellinin yaşadığı yaşam mücadelesine biz empati kuramıyorsak hani nerede kaldı o zaman düşünce özgürlüğü, şey insan hakları.
Tabii böyle sansasyonel olsun, böyle akılda kalıcı olsun diye böyle bir iki örnek verebiliriz.
Tabii.
Ben gerçekten görüyorum. Şimdi alışveriş merkezlerinin işte giriş kapısına yakın yerler engelliler için ayrılmış otopark oluyor.
Hı hı. Evet.
2-3 tane yani.
Her seferinde doludur bende ne zaman gitsem.
Her seferinde dolu ve yani o zaman ben onlara ahlaki engelli diyorum.
Evet.
Yani gerçekten engelli değil o. Ya senin düşünmen lazım ya. Yani adam zaten yani öyle fiziksel engeli olan insanlar, tekerlekli sandalye kullanan insanlar vesaire zaten toplumda birçok anlamda dezavantajlı durumda.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir otoparktaki yerini sen gasp ediyorsun. Ya çok sinirleniyorum ve şunu yapıyorum. Böyle şeylerini, silecekleri var ya, sileceklerini kaldırıyorum.
Silecekler.
Ya bir düşün. Ya da işte bu birkaç senedir biliyorsun bu yürüme, oluklu yürüme şeyleri yapılıyor ya.
Hı hı. Evet.
Ya görüyorum bazen ne kadar zorlanıyorlar. Ya düşünmüyorlar. Şehri sizin bu insanlara göre bina etmeniz lazım.
Evet.
Örneğin işte o şeyleriyle, yürüme sopalarıyla giderken en çok sıkıntı çektikleri şey bu yürüme sopasıyla yerdeki şeyi engelleri seçebiliyor.
Evet. Hı hı.
Ama şöyle biraz yüksek ne bileyim bir tabela ya da işte bu arabalar park etmesin diye bir şey koyarlar ya.
Evet. Evet.
Yani onlar evet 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 o babalar yani baba problem yaratıyor onlar için.
Baba baba diyorduk değil mi? Baba mı diyorduk? Babalar. <laughs> Aynen.
Şimdi senin hem engellilere hem de dezavantajlı gruplara nasıl yaklaştığın senin medeni Medeni açıdan, yani medeniyet açısından nerede olduğunu gösteriyor.
İşte o yüzden ben içimize çok sindiremediğimizi, bunu çok düşünmediğimizi algılıyorum. Ya da birine yardım etmemek. Yani sokakta son dönemlerde de oldukça sık görülüyor. Hani boşanmış çiftlerin kavgası. Bilmem. Şimdi artık herkeste bir şey olmuş ya. Bana ne, benim sorunum mu? Halbuki toplum olarak herkes içine sindirmiş olsa, herkes birbirine yardım etse zaten böyle sorunlar kalmaz.
Tabii kimi canlı izliyor, özellikle kadına yönelik şiddet konusunda.
Evet. Hı.
Kimi canlı izliyor, kimi sonradan naklen izliyor.
Ya izlemekle kalmıyor, bir de çekiyorlar ya.
Evet, evet, onu diyorum.
Yani bu o insanın belki ömründe her zaman izleyip tekrar tekrar üzüleceği bir durumu sen bir de paylaşıyorsun, bir de izin almadan.
İşte onların aileleri, başkaları. Yok, şimdi mesela ben bir şey daha söylemek isterim.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi bizim camiada diyelim, köleliğe karşı, siyah beyaz savaşına karşı ya da kimi dezavantajlı grupların ayrımcılığına karşı insan hakları aktivisti olmak
Hı hı. Hı hı.
bir olmak için bir taban var. Yani bir motivasyon var. O da Tanrı insanlardan şunu istiyor. Diyor ki zayıfın ve öksüzün hakkını savun. Mazlumun, yoksulun hakkını ara. Zayıfı, düşkünü kurtar. Onları kötünün elinden özgür kıl.
Evet.
İlla ki böyle bir yani ilahi bir buyruk veya teşvik gerekmiyor. Temelde insanlar şunu biliyor. Bugün birçok hukuksuzluk yaşanırken sesini çıkartmayan insanlar yarın aynı sıkıntıya düştüklerinde hukuk diye haykıracaklar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ne bileyim,
Farkları. Aynen.
ambulansa yol vermeyen insanlar bir gün o ambulansın içine girdiklerinde görecekler. Sadece düşünmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Standartları korumaları gerekiyor. O çizgide yaşamaya gayret etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü sen hani diyor ya, sana nasıl davranılmasını istiyorsan sen de o.
Evet.
Yani sen nasıl bir onura sahipsen, nasıl bir dünyada yaşamak istiyorsan senin aynı şekilde insanlara yaklaşman lazım. Ama hani bir laf var ya, bunu ateistler açıklasın diye. Bilmiyorum yani gerçekten ben bunun içsel anlamda o üstünlük taslama düşüncesinin nereden kaynaklandığını bilmiyorum. Ya da işte ezmenin arkasında nasıl bir travma var bilmiyorum. Yani insanlar neden dinlemiyorlar? Neden yapmıyorlar? İşte ülkeler, ülkeyi yöneten kişiler neden bu demokratik altyapıyı oluşturmuyorlar? Neden bu evrensel vicdan herkese yayılmıyor?
Evet.
Gerçekten ben bilmiyorum. Fakat bildiğim bir şey var. Hepimizin bir gün ihtiyacı olacak.
Olacak. O zaman düşünce de güzel bir şey, insan hakları, ama uygulamada sıfır mı aldık hocam, öyle diyebilir miyiz?
Yani küçük ya, çok küçük.
<laughs> Çok küçük adımlar.
Yani bir miktar öyle bir terminolojinin, evrensel bir terminolojinin oluşması, bir standardın, işte cetvel gibi bir standardın varlığı ve bir miktarda evrensel vicdanın ilerlemesi.
Gerekiyor.
Ama yani çoğu ülke zaten bunu kabul etmiyor. Bu benim halkım diyor, sana ne?
Evet.
İstediğimi yaparım diyor. İmzalamıyor. İmzalamayınca sen bir şey yapamıyorsun. Fakat aslında insan farklı ülkenin vatandaşları olsa da dünya vatandaşıdır aynı zamanda.
Evet. Evet.
Hepsini eşitleyen ortak bir şey vardır. Dolayısıyla bir de hikaye anlatılır ya, belki onunla bitiririz.
Tabii.
Sana da hiç şey yapamadım yani.
Yo, ben gayet mutluyum.
Öyle.
<laughs> Özlemişiz ya, sizin konuşmanızı böyle hevesle bekledim.
Estağfurullah. Yani hep anlatılır ya bazı klasik hikayeler. Çok anlatılsa da benim sevdiklerim var. Mesela o deniz yıldızlarını, ya ne var diyor, kaç tanesini kurtaracaksın ya.
Yıldızın atma hikayesi.
Bak bunun için fark eder.
Evet.
Denize attığı o tek bir deniz anası için fark eder. Deniz yıldızı için fark eder.
Fark eder.
Dolayısıyla ben bir şey yaparsam ne olur, neyi değiştirebilirsiniz? Zaten biliyor musun? Bu baskıcı rejimlerin ve işte farklı ülkelerde, bizim ülkemizde öyle şeyler yok yani, onlardan hiç bahsetmiyoruz.
<laughs> Evet.
Değil mi? Kuzey Kore falan filan gibi ülkelerde bu baskı uygulayan rejimler
Aynen. Başka ülkeler. Hı. Artık hemen hemen dünyanın da her yerinde var gibi yani.
tabii şimdi oralarda yaratmak istedikleri zihniyet şu: ne yaparsan yap değişmez bir şey.
Hı hı.
Ve aslında bence en büyük zararı o insan hakları ya da insanın onuru açısından düşündüğümüz zaman en büyük zararı seni öyle düşünmeye zorluyor ve senin öyle düşünmenin gerektiğini, o öyle bir düşünme alışkanlığına sahip olmanı istiyor. Çünkü o zaman ne oluyor biliyor musun? Kimse sesini çıkartmıyor.
Hı. İtaat et, mutlu kal diyor.
Evet. Bir de ben yapsam ne olacak? Ben sesimi çıkarsam ne olacak? Ben protesto etsem ne olacak?
Evet.
Korku, Ve fakat bizim sesimizi çıkartmamız lazım. Pasif agresif eylemlerle, yaratıcı protesto yöntemleriyle, yani gücümüz nereye yetiyorsa fark etmez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aynen.
Ama sesimizi çıkartmalıyız.
Aynen. Bugün gerçekten güzel bir konuydu. Özleşmişiz de. <laughs> Bu özlemi de gidermiş olduk.
Evet.
Son kez söylemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Yo, teşekkür ederim.
Yoksa kapatacağız.
Bence bir azıcık uzattık bile fakat
Ya estağfurullah, çok güzeldi. Her şey çok güzeldi.
tamam.
Evet değerli dostlar, bugün insanlık adına atılan her küçük adımı biz kutluyoruz. Adaletin, eşitliğin ve özgürlüğün sadece bir gün değil, bütün bir zaman bizimle olması dileğiyle hepinize esenlikler.
Esen kalın.